Çekiyorsun?
Sayın basın olarak basmadan önce bir görüntü alıyorum.
Nasıl buldunuz ortamı?
Çok iyi buldum. Her şey, bakın hava güzel. Günlük güneşlik.
Fındık fiyatı 47,5 lira fiyat verdim ben.
43 lira abi. 43 lira.
Ben 47 verdim.
47'ye kim fındık yiyecek abi?
Evet, Cumhurbaşkanımız inşallah 50 verir.
Canlı yayındayız abi.
İnşallah 50'nin üzerinde verir.
Abi senin fiyatın kaç?
43 liraya iddiaya girdik biz.
Yemeyen sikimi yesin. Aynen de.
Zıkkımı yesin diyor ama fındık fiyatı kaç para olacak?
Olacak mı?
47,5, 47,5.
60 olması lazım.
Ben bağlı.
47,5 açıklanacak.
Sizce 60 mı?
Al.
60.
Peki 40 lira verirse 43 lira ne yapacaksın?
Artık
Recep Tayyip Erdoğan.
o artık onu bilecek.
Anladım.
Fark etmez, 10 lira da verse gider.
Kimsenin fındık fiyatıyla ilgilendiği yok.
Evet.
Fakat orduyu her gün böyle görmek isterim ya.
Ordu böyle zaten.
Sen çek de böyle daha güzel olmuş ya, ciddi söylüyorum.
Tertemiz ya. Tertemiz. Korna sesi yok.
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 Fuzuli arabalar yok.
Bu sistem çok güzel olmuş abi.
Yok.
Her gün kalırsa trafiği.
Çok güzel.
Araba
Vallahi bir de yıkanmış, yeniden boyanmış.
yok, araba
Aa bak onu fark etmediydim abi.
Öyle mi?
Vallahi abi.
Yeniden çizgiler çekilmiş.
He, çizgiler çekilmiş.
Önce yaya, önce yaya.
Evet.
Gel bin tramvaya, gitme yaya.
Abi nereye gideyim şimdi? Şu tarafa geçeceğim. Aa buraya bisiklet de koydurmazlar. Nereye koyacağım bisikletimi?
Apo buraya koyuyor. Sen daha buraya koy.
bisiklet yok, bisiklet yasak, yasak bisiklet yasak.
Ne var? Buraya
Yok abi yok, kaldırır götürürler de.
Şu içeri koyabilirsin içeri, bak caminin içi var şurası.
Yok dur burada şuradan gideyim.
Bak şuraya koy bak.
Yok yok buldum. Recep Tayyip Erdoğan gelecek. Biz de canlı yayınımızı devam ettireceğiz arkadaşlar. Burada tabii ki ineceğiz. Küçük abla geçebilir miyim? <clears throat> Evet şimdi ne oldu? Kayısı bitti.
Ben sana ne dedim?
Vallahi ya, hiç sorma. Şimdi canlı yayına devam edeceğim. Yalnız az bir dakikalık bir molam var. İnşallah ukala kimseye düşmem.
Evet. İşte ordunun içine işleyecek Erol Karayel kardeş duhul ederek. Aha güzel orduda yoksun. Çayını içecek idik ama içemedik. Abi şimdi gel anlat derdini. Eyvah, buralarda cep telefonu çekmiyor galiba.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin ve ülkemizin üzerine.
Amin ya Rabbi.
Bu güzel günde Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti'yi ve AK Parti olanı yalnız bırakmadığınız için siz değerli hemşehrilerimize ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başından itibaren dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmadınız. Her yol ayrımında, her seçimde bizlere verdiği büyük bir destek vererek bu davaya Türkiye'nin gidişatının daha iyi bir noktaya doğru taşınmasına hep destek oldu. İlçeleriyle bir ucundan öteki ucuna Mesut